Umut Nayır milli takımda şans bulan, şans bulan isimlerden biri, onu belirtelim. Tabii biliyorsunuz ve Abdülkerim Bardakçı'nın sakatlıklarından dolayı milli takım kadrosuna Arda Güler milli takım antrenörlerinde hedef doğrultusuyla yeni bir başlangıç milli takımda. Ekranlarında işte bu maçlardan sonra bu yolun sonunun Almanya olması hepimizin en büyük karşılaşma Ermenistan'da yarınki saat 20'de TRT1 ekranlarında mücadele canlı olarak yayınlanacak. Zorlu ama bir o kadar da heyecanlı yolculuğa var.
Öncelikle Ramazan'ın ikinci günü. Tüm bizi izleyenlerin Ramazan'ı hayırlı ve mübarek olsun diyorum. Bu biliyorsunuz Avrupa Futbol Şampiyonası Almanya'da olacak. Bu eleme grubunda ilk maçımızı yarın inşallah Ermenistan'da yapacağız. Daha sonra dönüp Salı günü Hırvatistan'da Bursa'da maçımızı yapacağız. İlk günden beri aynı şeyi söylüyoruz. İki maçımızda da en güzel sonucu almak istiyoruz. Ermenistan'da daha sonra da Bursa'da iki maçta bizim için son derece önemli. Bu iki maçı alırsak ondan sonraki maçlara daha ümitle bakacağız.
Tabii Sayın Başkanım, ilk ikiye girmek önemli. İnanıyoruz ki milli takım bunu başaracak ama bir de bizim bir avantajımız var. Uluslar Ligi'nde lideriz.
Evet.
Yani Euro 2024 için aslında bütün şartlar olumlu gözüküyor şu an.
Yani inşallah herhangi bir şekilde o üçüncü duruma düşmeyiz. Hedefimiz ilk ikiye kalıp Avrupa Şampiyonası'na kalabilmek. Çünkü bir önemi daha var. O da özellikle bu maçların Almanya'da oynanması. Almanya biliyorsunuz Türkiye'nin vatandaşlarının Türkiye dışında en çok olduğu yer. Onun için sanki kendi evimizde oynamış gibi olacağız. O yüzden bundan sonraki dönemde mutlaka hedef bütün maçlarımızda en başarılı sonucu alıp orada mücadele etmek. Ama biliyorsunuz Hırvatistan rakibimiz oldukça güçlü bir rakip. En son Dünya Şampiyonası'nda dünya üçüncüsü oldu. Zorlu bir rakip. İnşallah onu da gerekli bir şekilde yenmek için elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
Çok teşekkürler. Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun.
İlk önce Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Evet, başlıyoruz. 4 ay önce kuralları çektik. Bugün Ermenistan'a gidiyoruz. Yarın da ilk maçımızı oynayacağız. Hedef belli. Hedef 2024 Almanya'ya katılmak. Bunu başarabileceğimize inanıyoruz. İyi bir oyun bekliyoruz. Son Kasım ayındaki iki dostluk maçından memnun ayrıldık. Bunun üstüne koyarak özellikle artılarımızı güçlendirerek, eksiklerimizi de geliştirerek, gidererek yolumuza devam etmek istiyoruz.
Genç oyuncularımız var, umut vaat eden yeni bir jenerasyon var. Yeni yapılanmalar var. Yine hem A milli takımda hem alt Ümit milli takım, genç milli takımlarda yeni bir dönem.
Evet, bir reorganizasyona 1,5 yıl önce hazırladığımız reorganizasyonun ilk adımlarını atmaya başladık. Tabii ki sabırsız bir millet olduğumuz için hemen geri dönüşünü bekliyoruz. Ama ben inanıyorum ki bunu biraz daha güçlendirebilirsek geri dönüşü de kısa zamanda ortaya çıkacaktır. Ve akademi kısmıyla içeride çalışmalarımız var. Bunlar da kulüplerle beraber işbirliğini iyi yapabilirsek, başarırsak. Ondan sonra bölgelere inmek istiyoruz. Bölgeler kalbimiz. Orada binlerce kardeşlerimiz keşfedilmemiş, umut verilmemiş, elinden tutulmamış. Biz de özellikle federasyon olarak bölgelere inmek istiyoruz. Coğrafyamız biraz zor büyüklüğünden dolayı. Bir baktığınızda Hollanda, Belçika 2 saat araç mesafesiyle ulaşabiliyorsunuz. Ama güzel Türkiye'mizde buna 2 saat, 2,5 saat hava yolculuğuyla ulaşabiliyorsunuz. Ama iyi bir kadro kurarsanız, iyi bir ağ oluşturabilirseniz, özellikle teknolojiyi güzel bir yazılıma oturtabilirseniz o konuda da inanılmaz mesafe alabileceğimizi. Şimdi 4-5 tane ana başlıklardan bahsettim. Bunlar iç içe olursa, bunlar organizasyon kısmında iyi koordine edilirse ben inanıyorum ki gelecek seneler az bütçelerle Türkiye Futbol Federasyonu inanılmaz adımlar atacak ve bunu da sadece ülke içinde değil Avrupa'da da çok iyi sonuçlara süreceğine inanıyorum.
Umarız böyle olur. Başarılar diliyoruz. Size de hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Çok teşekkürler. Evet.